Başladık balım. Evet arkadaşlar, bu oyunu ben 5. 15. 24. kez çekiyorum. Çok sıkıldım yemin ederim. Kendi başıma 4-5 kere çektim. Muharrem'e bir kere çektik. Benim sesim çok az. Muharrem sesi aşırı fazla geliyor. Onun ayarlamasını yaptık. Çünkü hani Muharrem'i izlerken sesini kısıyorsun. Beni izlerken sesini açıyorum falan, çok sıktı. Muharrem öldün mü? Ölmüş.
Aa.
Ha, ölmemiş. Ölüyor. Bu da bizim Pierce Reis. Oyunu cidden çekmekten sıkıldım. Ve Muharrem, bir şey söyleyebilir miyim?
Hı, evet.
Benim önceki çektiğim videoyu unuttum ve YouTube'a koydum, şu an yükleniyor. Ha, Hadoken attı. Şu an yükleniyor. Neyse kaldırırız.
Dursun la.
Dediğim gibi işte Shingeki no Kyojin'de ikinci seri Saints Row 3 olacak. Face'imi kapataydım iyiydi, mesaj geliyor.
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Çok seviyorum bu oyunu.
My boss is You ready for this?
GTA 4'ün komedisi. Aşırı eğlenceli bir oyun.
No worries.
Çok salak, çok saçma ve çok eğlenceli bir oyun cidden.
I'll do my own stunts.
GTA 4'ün tamamen saçması. Bu bizim Shandy.
Benim gibi desene.
He, ben de çok saçma bir insanım.
I am a method actor. If I'm gonna play a scene with any degree of emotional truth,
Yoksa zaten ismini At Adamlar koymazdım. Bu bizim Shandy Reis, karı olan.
Zarar.
Aşırı küfürbaz bir hatundur.
Trust me, Burke.
Bu da biziz.
You're robbing a bank dressed like yourself.
Şu maskesi, aha, bu velet de Josh, hiç sevmem.
Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat?
Ultra postmodernism.
Biz şimdi mekan basıyoruz arkadaşlarla, mesela mekan basarken Muharrem yaşıyor
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor in?
Cut Josh some slack.
mu? Evet.
He's just researching his part.
Geçen videoda ne kadar saçma şeylerden bahsettik.
Same to me.
Okuldu mokuldu.
All right, people.
Cumal'den bahsettik. Cumal'de ne alakaysa.
Sorry, jumped his line. Can we go?
Ne gülüyorsun lan?
Lan sesli güldüm lan, herkes uyandırdım.
Fark ettim. Herkesi mi uyandırdın?
Can I get a picture with
Saat gecenin bir.
Ya şu araları geçiyorum abi ya, çok sıkıyor. Arkadaşlar eğer bir iki kişi izlerse, hani bir kişi bile izlerse videoları, o araları geçmesin desin lütfen, ona göre şey yapalım. Ki kimse izlemiyor videolarımızı. Çünkü ilk videoyu daha birkaç saat önce koydum. Ve neden bu videoların yüklenmesi bu kadar uzun sürüyor?
Ka
Abi 20 dakikalık video 8 saat sürer mi ya? Al lan al, al, adam olun. Adam olun lan. Adam olun. Ya, yaşlı karı mıydı o? Yaşlı karı bana silah çekti ya.
All right, people. Let's find that
Sen de yaşlı karısın.
Adam ol. O nasıl laf lan? Bu bizim karı şanlı, aşırı küfürbaz bir kadın. Hayatımda bunun kadar küfür ettiğimi hatırlamıyorum. Gel buraya.
<coughs>
Oyun dövüş sahneleri, flashbackleri falan çok güzel de. O araları geçesim var ya. Uzun sürüyor çünkü. Görevleri falan da acayip eğlenceli. Oyun en kötü yanı kısa sürüyor.
Matters is the find that out of here.
Hani canın sıkılmıyor zaten oynarken. O yüzden hani
The title don't fucking shotgun.
5-6 saat falan sürer. Çabuk bitiyor oyun.
Will you forget the horses? These guards are
Hani seri oynarsan hemen bitiyor.
Who the hell are we robbing?
Oyunu büyük ihtimal 2 bölüm 2 bölüm falan yaparım. Ama bazı bölümler cidden çok kısa. O yüzden 3 bölüm 3 bölüm de olabilir, emin değilim. Ama video 20 dakika olacak. Bu ilk video olduğundan 30 dakika falan olur, bu daha uzun olur.
No way we're cracking this thing.
Çünkü ilk görevler falan var işte. Hadi seri oynayalım. Geç geç geç, koş koş koş.
Hı.
Bu girişi 50 kere oynadım. O kadar sıkıldım ki artık.
We've got company.
Birinde oynadık sesim çok geldi. Birinde oynadım sesim az geldi. Birinde çekemedim. Birinde başlatmayı unuttum.
Josh Burke.
Cidden onu da yaptım ha.
Very starstruck, very approachable.
Oyunu kendim oynadım ama başlatmayı unutmuşum.
Want me to sign your breasts?
Balım. Şey de verdik.
Yeah.
İmzamızı da verdik.
By night, ID.
Top musun?
Sana demedim. Öküz karaya dedim. Burada bir tane kare vardı. Şey istedi. İmza istedi. Geç geç geç, hadi koş koş koş. Oyun ilk görevler uzun sürüyor.
I don't know. Probably like two waves of SWAT guys.
Bu oyunda abi en sevdiğim şey üstümü değiştirmek ya. Çok eğlenceli. Güzel kıyafetler var. Böyle dans falan da var.
<coughs> Ben ilaç içeyim geliyorum.
Dön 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 dön. Aha. Adam oldun lan. İlaç mı içeceksin? Tepene dik.
Hı.
Şunu alıp aşağı atacağım. Git lan aşağı. De git buraya kafir. Bana da bırakın lan. Geldin mi? Abi kulaklık var mı?
Oh, I thought you two really had something there.
Uhu.
Hey, the same.
Abi oyun inanılmaz eğlenceli ya. Hele öyle görevler var ki hani böyle işin kıpır kıpır ediyor abi. O kadar hani gittin mi lan?
Aydın.
Ha efendim.
Lan.
Ne?
Burun spreyini boğaz spreyi diye ağzıma sıktım yanlışlıkla.
Ben küçükken bir şeyler içmişim. Şekerdi hani bir tane tekerleme vardı ya işte. Tekerleme miydi öyle bir şey vardı hani. Ne dolap açmış da içmiş de ağlamış mı sızlamış mı öyle bir şey vardı. Onu yap.
<coughs> Daha geçmedi ya.
Daha geçmedim mi? Ya geçer oğlum geçer ya.
Hı.
Lan bu yaz günü nasıl hasta oldun lan?
Lan bir gün oldu. Bizim mahalledeki herkes hasta oldu. Şimdi bugün eve virüs girdi.
O zaman benim evime neden geldin lan sen? Beni de hasta edecek.
Şaka. Yarın geleceğim. Windows yükleyeceğim ben.
Olur. Ya abi git bir bilgisayarcıya yaptır ya. Beni neden bulaştırıyorsun? Oğlum Muharrem bu oyunda öyle görevler var ki.
Ya sadece Windows indirmeni istiyorum.
Windows mu indireyim? O nasıl iniyor lan?
Hı? 64 bit.
Ne kadar sürer?
La bir saat sürer ya.
Tam bakarız ya.
Hiç mi arkadaş hatırım yok lan?
Ya yıllık hatırım var. Yıllık 9 kaç yıllık hatırım var. Ana sınıf arkadaşı.
Oğlum biz seninle 8, 10, 20, 300 senedir arkadaşız.
300.
Hatta bir ara vampirdik. Da vampir olduk ya.
Ha. O yüzden 300 yıllık arkadaşı zaten. David Seven kimmiş oğlum?
De ben seni 290
Biz Muho'yla ID'dik. ID. Sen bana bir aralar ID diyordun. ID nasıl bir isimmiş?
Sümük diyorum sen de bana.
Sümük mü diyordum? Hadi lan.
Soyadından dolayı.
Ne diyordum? Hayır abi. Biz şey diyorduk. Muharrem Süer herkese söver diyorduk.
Yani dur biz ikimiz
Niye yalan söylüyorsun?
ne?
Senin söylediğin Süer ya. Biz sümük demiyorduk ki oğlum. Muharrem Süer herkese söver diyorduk.
Ama iyi demişsiniz ama.
Ya. Bunu senin yüzünden demiştik ama değil mi?
Şeyla biz ikimiz hani takımdık ya ora. Dövüş takımıydık. Sonra şey dedilerdi bize aydınlıktaki sümük.
Aydınlıktaki sümük müydük? <laughs> Abi o ne ya? <laughs> Aydınlıktaki sümük nedir oğlum?
Bize <laughs> öyle demişlerdi.
<laughs> Ne yapmışlar?
Vallahi öyle demişlerdi.
<laughs>
Berat dediydi hatta iyi hatırlıyorum.
Ne olmuş ne olmuş abi?
La biz takımdık seninle. Hep ikimiz geziyorduk. Herkes düşmandı bize.
Takım mıydı?
Aydınlıktaki sümük diyorlardı bize.
Aydınlıktaki sümük mü? Abi ana sınıfım ama kavga etmekten nefret etmeme rağmen ana sınıfında iyi kavga ederdik.
Ben hiç etmezdim.
Ya hayır abi. Şey olurdu bak. Bak biz kendi halimizde öyle takılırdık. Legolardan kule yapardık. Hatırlıyorsun değil mi? Giderdik işte böyle kumdan kale yapardık.
Hı hı.
Yapamazdık da hani. Çalışırdık. Çünkü o deniz kumu olduğundan <laughs> niye koyuyorduk? Her neyse abi. İşte Lego'dan kule falan yapıyorduk böyle eğlencesine böyle sevdim sevdim tatlı tatlı böyle gülen şirin veletlerdik. Ondan sonra geliyorlardı.
Bize çok takılırlardı lan.
Çok takılırlardı abi. Gelirlerdi kulemizi yıkarlardı. Ben de kalkar döverdim.
Hepsini de döverdik ama.
Ama istekten değil yani. Gelir kulemizi yıkarlardı. Biz de döverdik. Ama hoşuma da gitmezdi.
Ömer Faruk'un arabasını boyadıydım.
Ömer Faruk. O bir ara bizim sınıftaydı değil mi?
Kırmızı, alevli.
Ana sınıfında mıydı?
Evet.
Ben onu hiç hatırlamıyorum ya.
Hı hı. La kırmızı alevli arabası vardı.
Ömer Yavuz'u hatırlıyorum.
Dodge, Dodge, pardon. Dodge Viper.
Boş Viper'ın. Arabasını mı boyadınız?
Evet. Yanına yeşil sümükler yapmıştım.
Oho abi. Kürekle. Aa, oh shit dedim. Reis ya.
Aydın ben gidiyorum, görüşürüz.
Balım. Nereye lan?
Canım sıkıldı.
Dur abi ya, videoyu bitirelim. Yeni videoya geçeriz, bir şeyler yaparız. Tanıtım yaparız. Konuşuruz. Sohbetler, eğlenceler oh.
Ben şey diyecektim sana.
Hı.
Sen eskiden Mount Blade 6 level'e kadar oynuyordun.
Mounted Blade demoydu çünkü. Onu iyi hatırladın lan, Mounted Blade de çekeriz birkaç bölüm.
<laughs>
Çok severim oyunu.
Süper olur. Ben de varla ben çekeyim.
Sana var mı? Çekeriz ya, ne olacak? Hı.
Sen şeyleri çek Aydın.
Ne?
Çok iyi oyunlar çek.
Çok iyi oyunlar ne demek lan? Hı. Abi bu oyunda iğrenç bir detay var. <laughs> Abi cidden çok kötü. <laughs> Umarım bu izlerken iyi güleceksin abi.
Ne ki o?
<laughs> Adamın şeyin büyüklüğünü falan seçiyoruz.
Vallahi mi?
Hmm. Buraya hiç dokunmaz. Saç saç saç. Her zamanki gibi yapacağım. İğrenç saçlar var cidden. Evet, okey. Başlayalım.
Ne yüzüyor lan?
Arkadaşlar kapı çaldı, videoyu kapattım. <laughs>
Perhaps you wonder why I am offering you the chance to leverage your assets against.
Bir videoyu devam edemedik. Heh, geç buraları. Abi annem bana yüzük getirdi. Böyle.
Video açık mıydı?
Hayır, durdurmuştum. Ya mükemmel abi.
Ya niye durdurdun lan?
Ya mükemmel bir yüzük abi ya. 4 kiloluk yüzük mü olur? Aha lan videoya başlamışız. Astır. Ah. Kavga oba. Bu görevi de bitirip şey ettirelim. Abi müthiş yüzük cidden. Acayip hoşuma gitti. Kuru kafa ama cidden kafa, at kafası. Kocaman bir şey. Gösteririm. Ya kadın dövdüm ya. Hiçbir şey yakışıyor mu? Ama kırmızı çetenin yarısı kadın. Gel bakalım. Aha bug oldu. Oba. Abi oyunda cidden için kıpır kıpır oluyor ya. Savaş sahneleri inanılmaz eğlenceli. Baya cidden mekan basıyormuşsun gibi hissediyorum. En son Fairy Tail'la lonca basmaya gittiklerinde bu kadar eğlenmiştim. Oh yeah.
Adam oturarak ölmüş. Orada mısın lan hala? Hiç ses vermiyorsun. Orada mısın? Ha? Lan?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılmıyor. Lütfen bip sesinden sonra mesaj bırakınız.
İnsan sesini değiştirir. Bip sesinden sonra.
Bip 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 bip.
Tamam, şarkı söyleme.
Mesajınız kayıt altında.
Bizim ilk başta maskesi taktığımız Johnny Reis gitti. Hak rahmetine kavuştu şu an.
5 saniye sonra ücretlendirme aktif olacaktır.
Oğlum garip misin? Tuhaf mısın? Ne yapıyorsun?
50 kuruşunuz gitti.
He? Niçin ya?
1 lira.
Git lan git.
Eğer Windows 7 indirirseniz.
Tamam indirsem <laughs> tamam. Senin yine amacın anlaşıldı. <laughs> Windows'u indirirseniz.
Oğlum benim şarjım bitiyor.
Ne şarjı? Bitmesin, bitmesin.
iPad'im.
Aynı videoyu 15. kere çekiyorum. Bir saniye. Şunu kaydedelim de tekrar aynı yerleri görmek istemiyorum. Bu oyundan sıkıldım. Bu giriş bölümlerini 15 kere oynadım. Ağızlarını ağızlarını sıktım. Oh.
Haydi hadi saç yap da tanıtım çekeyim.
Saç mı yapayım?
Hı hı.
Ha, <laughs> saç yap da tanıtım çekelim deyince bir an şaşırdım.
<laughs>
Ya cidden abi bir uçağa nasıl bu kadar çok şey sığabilir ya? İçinde yüzlerce araba, binlerce kutu. Bu kadar saçma bir şey olur mu? Ya uçakta bir tek at yok.
Neyle?
Ya bir tane uçaktan aşağı atlıyoruz şu an. Ki aşağı atlamak saatler sürüyor oyunda. Abi uçağın içine bu kadar çok şey sığabilir mi?
Zor.
Yüzlerce araba, binlerce uçak, yok ne uçağı lan? <laughs> Binlerce kutu. Küfür edip durma kadın. Kadın bir saydırıyor ki.
Türkçe yamalı mı oynuyorsun?
Diyor. Artık fuck'ı da herkes anlar. Fuck, fucking fuck, oh shit falan diye saydırıyor. Çok iyi. Hiç öyle stupid falan yok. Direkt fuck fucking diye giriyor. Oo. Adam uçağın içine paraşütle girdi. Herkese tecavüz etti. Adamların paraşütünü aldı, geri çıktı. Adamın kafası güzel. Adam dediğim de benim.
Aşağı inmek bu kadar mı uzun sürer?
Sen herkese kötü şeyler mi yaptın?
Herkes değil abi, iki kişi öldürdüm.
Niye öldürüyorsun?
Niye mi öldürüyorum? Kendileri istediler. İşte gel beni öp, gel bizi vur, ver bir alt dudak falan. Herifler.
<laughs>
Ne oldu lan? Adam bana sarıldı.
Canım sıkıldı.
Adam bana sarılıyor beyler. Adam bana yazıyor.
20 dakika oldu Aydın, kapatıp gidiyor.
20 dakikam oldu. Abi şu ilk bölümün bitmesi lazım. Bitirelim mi diyorsun? Diğer videoda buradan mı başlasın tam?
Hı hı. Hı hı.
Bitirip başlayalım diyorsun yani. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümde sonuna geldik. Dur şu hatunu da yakalayayım da. Heh. Şimdi balım. Evet arkadaşlar, bölümde sonuna geldik. Gerçi biz gelmedik de hani ben burada durdurup yeniden başlatacağım. Evet hepinize iyi günler, iyi oyunlar.